Merhaba Cinnamonlar.
Merhaba Cinnamonlar. Bugün kaçırma çekeceğiz.
Bugün siz...
Kaçırmaca.
Evet, kaçırma çekeceğiz.
Her zaman yani oynuyoruz da çekmiyoruz genelde. Ben kaçırıcı olacağım.
Evet.
Duru'yu da kaçıracağım yani. Evet.
Çocuğum, benim adımı, gerçek adımı söyleme, tamam mı? Tamam mı?
Ne diyeyim ben sana?
Tamam mı?
Ne diyeyim? Ya İçime giriyorsun ya.
Soft Cinnamon desene bana.
Onu diyemem. Bu arada ben ismimi değiştirdim.
Evet arkadaşlar, bakın My Sweet Cinnamon koydu. Yani benim eski adım o.
İşte Duru da Soft Cinnamon yaptım. Çünkü bir sorun oldu. Neyse siz o sorunu boş verin. Gece oldu bu arada. Gündüze sabitlesek iyi olur.
Yoksa hiç akşam olmaz. Ben parfümers
Kanalımız da var. Beni belki tanıyanlar vardır. PKS Cinnamon olan. Kanalımın adını da değiştireceğim. My Sweet Cinnamon koyacağım.
Çünkü hep bizi sahte sanıyorlar.
Evet yani o yüzden
Yani biz gerçeğiz aslında ama geri kalanları sahte yani.
aynen. Sahte sanıyorlar.
Beni de kopyalayan birisi vardı bu arada Defne ablam.
Bir de o yüzden ismini değiştirmek zorunda kaldı Duru.
Cinnamon X'te
Onunki Cinnamon'du. Yani benimkinin aynısını benziyor da tek o A, yani O vardı A yerine.
bir tane kişinin de Cinnamon X'teydi. Benimki de Cinnamon X'teydi yani kopya çekiyordu. Çok abonesi vardı, benim az abonem vardı diye beni de sahte sanıyorlardı. O yüzden ben de değiştirdim. Çok iyi oldu.
Evet, mecbur değiştirmek zorunda kaldık.
Evet yani yoksa daha çok kopyalanacaktık. Yoksa olmaz.
Evet.
Bana baga gir.
Hadi ben kıyafet hazırlayacağım.
Ben baga oldum. Tamam hadi.
Bir dakika, şu an
Ben gideyim. Senin evine mi benim evime?
şu kaçırma kıyafeti olur.
Bence senin ya. Senin ev daha iyi.
Tamam, gel bakalım.
Senin odanı zaten nerede oldu?
Ama bu ev değil ki.
Olsun, senin evine gidelim.
Kaçırma evi bu.
Ya benim evim ya.
Ben burada kötü karakter yaptım. Hadi sen sokaktan geç.
Vallahi video uzun olacak ya. Arkadaşlar ben ışınlandım.
Çabuk evime gel. Ay şuradan da bir tane kız geçiyor ya.
Na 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 na.
Bunu ben en iyisi geçeyim. Şey merhaba.
Merhaba, siz kimsiniz?
Şey, ben buraya yeni taşındım da. Herkese hediye tanışmak için bu elimdeki lollipopu dağıtıyorum.
Tamam. Peki.
Ya almak ister misin?
Tamam.
Tamam al bakalım.
Tamam şeker.
Tamam şeker gibi sende yoktu neyse. Evet.
Hepsi bitsin.
<laughs>
Bir şey mi oldu? Bir şey mi dediniz?
Yok hiçbir şey demedim.
Gülüyor gibisiniz.
Gülmüyorum. Aslında bir şey başardım ya.
Tamam. Ne? Ama bayılma şey yok ki.
Var.
Gitti gitti. Hayır, baga girdiği için.
Ya uf, tamam bayılmışsın bana bir şey oluyor falan da.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay.
Ha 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 ha.
Kim o kapıyı çarptıran?
Ya uf neyse. Ha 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 ha.
Arkadan kapı sesleri geliyor çünkü. Onu boş verin siz.
Bunu boş verin arkadaşlar. Ben hemen geçeyim.
Bir dakika.
Ay, ne oluyor? Hmm. Aa, aa.
Ha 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 ha.
Sen ne yapıyorsun burada?
Seni kaçırdım. Gel buraya.
Hani herkese lollipop atıyordun? Yalan söylemişsin.
Ben bir cadıyım. Çabuk kucağıma gel.
Aa!
Ha ha ha. Şuraya geç bakayım.
Asla olmaz. Yok.
Aha. Evet. Şimdi seni bir timsah bir şey dönüştüreceğim işte. Ama bir de şaşırıyor.
<laughs>
Al bakayım. Hı.
Hayır ya, olmaz.
Niye bağırmıyorsun? Böyle, aa diyeceksin benim gibi, hani bir tane video çekmiştik ya. Hı, şopa. Şopayla vuruyorum.
Şöyle ekranı sallayayım.
Ağzın bantlı değil ki. Neyse. Sen orada ben şimdi yatmaya gidiyorum. Sen burada kalacaksın. Hı, yatayım bari ben de.
Tamam.
Şöyle yatayım. Ama alarmı da kurayım şimdi, bu kaçar yine. Yatayım şöyle.
Kaç kaç kaç.
Bir alarm sesi geliyor böyle. Bakayım. Kaçmış. Koş koş koş.
Yok bak.
Bakmıyorum da şarj şeyinden şey oluyor. Nerede bu? Nerede bu ya?
Çabuk saklan ya.
Ya nerede bu? Ya neredesin Duru? Yoksun.
Buradayım, al çıktım.
Arayayım. <gasps> Burada seni yakaladım. Bağırsana ya, insan bağır böyle. Aa diye.
Sen de
Ay
<laughs>
He?
dur, bırak artık beni.
gidiyor musun?
Ha.
Ha, ben de.
Senin işin bitti. Sen nasıl kaçarsın?
Önce bir Uluçanlı'na gideceğiz.
Sen nasıl kaçarsın?
Ne var orada?
Ya hapishane, Rize.
Senin işin bitti. Ben seni burada boğmaz mıyım şimdi?
Ben gidin de şey, bana bir küçük şişe su alın.
Ay bir de bu güncelleme var değil mi?
Bu.
Küçük şişede su al.
Ya burada var su be.
Ya su var da ben bardakla içmeyeyim.
Evet, şimdi en güzel sahneye geldik bak. Benim gibi bağırman gerekiyor Duru.
Şişe yanımda duracak.
Benim gibi.
Arabada şişe var, onun içine
Tamam.
Tamam, bağırabilir misin?
koyacak işte.
Ben başka videoda
Alın bir küçük şişe.
Tamam alırım ya.
bağırmıştım da ben çok fena.
Hülya alacak bana.
Ya niye iniyorsun?
Tamam.
Seni ben bırakacağım.
Hı.
Ha ha ha. Bıraktım bile.
Aa!
<laughs> Yere bayıldım. Evet. <laughs>
Tamam.
Evet. Bu kadar da ben evime ışınlanalım. Benim evim değil de. Neyse burada kapatalım videoyu da artık. Ben de kıyafetimi değiştireceğim. Oha, PKS telefonu kapatma şeyi özelliği değişmiş. Hani böyle direkt koyduk ya, eski özellik yeni gelmiş.
Ha.
Sanki bana öyle geldi gibi. Evet sinemalar.
Allah.
Bizim bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet, bu kadardı.
Like atmayı ve ikimizin de kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.